Göster mi? Oyun kaldırabilir Hey, say, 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 say. Oi, o men. Al hele 2000 lira mı? Ver 1000 lira mı? Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. <laughs> mit geldi. Mit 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 baya kalabalık. Mit baya kalabalık yardım. Ananı. Altın, Aa, Aa yanlışlıkla ateş ettim ya. Atmışırdım benim sana. Ne ona da al, oldu. Tecil bomba. Kort'tan gitti. Kamera devre dışı. Heaven altı var galiba lan. Mermim yok lan. Ona atmış durdum. Biri çözsün. Oğlum niye bıraktın? Merhaba. Lan benim Bir bir bir. ol oğlum sen çözseydin. <gülüyor> <gülüyor> Bak an, ben, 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 ben. Yine aynı mite döndüler. Ne oldu? Geldi sizin orada. Hemen Bombanın yanına. Tamam, düş. Ne şeydi? Heral. Lan lan lan. Sa alfol neydi? Ocağa. Şuraya bak, ben söyleyince bir smoke düşsene. Bombalı tamam. var ya. Gel, düş, düş, düş. Aa. İki tane kör attı anı. Hiç kimse bir şey görmedi. Oğlum nasıl? Buzdan yürüyemedim ki ama. <Gülüyor> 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 hey, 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 hey. Oy, o mu um, öldü? Şuradan havadan bomba oh. attım ama. Buradaydı o Oğlum yarım saat sonra patladı bomba ona nasıl öldü o? Ölüm öldü tam. Şurada pusuyordu. Ananı da satayım çok iyi 204 104 vurdum reyna. Can çekti. Vuramadım bombayı ben sayende. Kapıyı da ben kapatmıştım biliyorum. Seni Allah kahretsin. <laughs> <laughs> Her şeyimin <laughs> bu şey olur adamın ya. Ne oldu attı buraya? Gel buraya. Yes sakin, sakin. Yok kanka alamazdım ya. Çok geç kaldım. Abi, i̇ki kişiler ya. Abi nereye gidiyorsun Barış? Hadi al ele 2000 lira amına. Berat at 1000 lira mı? Bomba. At 1000 lira mı? Hemen, yürücü. hemen. <laughs> <laughs> he. Ulti bekliyor. Ulti at. Seni Allah kahretsin ya. Şey kanka yapayım. iki tane kör yedim, bir tane ulti yedim, sars yedim. Maf olur oğlum, maf. Adamı <laughs> göremedim ki ben. Dur ver at, dur şu round bitsin şu an çok gergin. <laughs> sordum, abi, an an ne? Yok ya. Hani, ne lan? K. Aa, oğlum ne ara oraya geçtin? Alırsınız kanka. 52 bridge. Bir kayık anede. Kisi de orada. 142 ne ya? Adamın attığı C'ye bak kanka. Aa seri ya. Daha yardım. Gel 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 koşuyor. Aa Bomba. Şarap var. Spike A'da düştü. Var var yakın var. O da bu, buradaydı. Ölür. Evet. Dönüyor lan döndü döndü mid döndü. Short geçiyor geçti. Aman bunu her zaman aynı ya taktiği yapıyorlar. Ya? Duyuyorum kanka. <laughs> o kadar para verdik buna. 74 amın 61 için. Aldı bu da buna nişki. Kanka, birikin kafasına bir uçmuşum mert. Ben <laughs> Kanka yine ha. <laughs> i̇şme elektrik, işme elektrik. Daha giremezler ya bombayla ben Yakın bak burada yakın. Alta sağa geçti. Ananın amı ya. Sağittir ya. Aa short short. Ay ananın. O kadar biliyorum demek sordum geldi ama kim şu anda bakıyor musun? Kanka bakamıyorum ki ben çok darlandım orada. <laughs> Spike sen de rahat ol. Beğeniyorum. Spike onda. <laughs> Spike nerede? <gülüyor> <gülüyor> Spike nerede? Bizde. A kapı. Geldi mitten. Oğlum ultisiyle almaya oh. gidiyordu geri zekalı. <laughs> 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 mitten koşuyor evet. bir de elinde var ama. <laughs> ya direkt atıyorum ya. oşa gider en kötü. Hep A geldiler artık gelsinler buraya. Hayır atıyorum direkt o zaman. At at Oğlum <laughs> çok iyi ya. Allah sizi kahretsin <laughs> ya. İki kere öldü attım <laughs> ya. Abi neymiş bu A, A sevdası ya? Neyse kilimi aldım ben. <gülüyor> <gülüyor> Aa daha da, da yemiyorum Var short var. <laughs> Kanka 138 Sage. Ee, ana Sage yok yok şu tap bitti. Ben Sage'i öldürmemişim ki. Onu öldürmüşüm. Kanka hepsi bir can ha. He. Hepsi ulti yemiş. Reyna yakın Reyna arkamda geldi. Gitti. Çok hızlı koşuyor piç ne girer. 80 ye benden yemişti. Şey 147 kanka. <laughs> ha burada ne da Oha <laughs> <ne gülüyor> be kanka. Oğlum eni çekseydin canını fullleseydin ya. Geldi geldi ah bak yine Allah Girdi ne olsaydı? Kırp vurdum ya. Ya aç olsa uçacağım mı? Ver altıya kapatın. Lan oğlum yardıma gelin. Elektrik elektrik. Ya sarsı nasıl atıyor oğlum bu adam ya? Ne oluyor amma? Ayakta kalan son oyuncu. Ya kanka bir kafa iki badi nasıl ölmüyorsun ya? Bıraktım adam öldü diye ne oldu, ne oldu? 105 Hayır Smokladım ayı Of oh, Ananı satayım pompalı üstüme atladı Helal çok iyi Duvar atıyor inşallah atmaz Atsın atın Attı Atsın atın, atın. atın, atın. Ya sen konta. <laughs> 124 mü Gonko? 124 can çekti. Atladı. O da o, da sol, o da. Helal oğlum çok <laughs> iyi ya. Helal be kardeşim. Oy. Eng ben yaptık adam orada. <laughs> Yeşil kutuda. Ya Allah'ım kanka, es yelim direkt ya. Gel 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 çabuk gel. Evet, boş, boş, boş gel. Bomboş. <gülüyor> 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 Ananı satayım. 111 <laughs> vurmuşum seyirci. Patladı şey. patladı. patladı. <laughs> Güzel. Gel gel gel. Nice. Lan öldü. <laughs> Aa görmedim vallahi pardon. <gülüyor> <gülüyor> Info yok ki işte ya. Aldım birini. Burada. 120 vurdum Reyna. Aykırı düşürdüm. Aa. Ağır bakı yedim ya. Bitti ölüm ağda şimdi oyunu. Shift oynayalım biz. Onlar ses yapsanıza kanka biraz. Pompalı var bence daha. Açılıyor. Burada bir iç. Vur onu. A girdik. Kanka main'den dolaşın main'den dolaşın. Orada <laughs> mı? Orada mı? Orada mı? Var var ne var? He ban he ban he ban geldi. Göster mi? <gülüyor> Bekle. Oy! <laughs> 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 Helal be kardeşim eline sağlık. ഏഹോ <laughs> താങ്ങ് <laughs> <laughs>